Cennet, dağın efendisinin. Bugün büyük kıyameti ilan ettim.
Selahaddin'le Viktoria'yı evlendirelim.
Sen de kendini bize adamış bir fedai olacaksın.
Ve batıl zail olacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 7. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dizi gün geçtikçe hikayesi daha da genişliyor. Batiniler diziye sağlam bir giriş yaptı. Dağların efendisi Sinan, Selahaddin ve Alpleriyle tanışmak için onları yanına getirtti. Peki şimdi neler olacak? Selahaddin ile Sinan birlikte mi hareket edecekler? Viktoria ile Selahaddin evlenecek mi? Sinan adamlarını gönderip Selahaddin'i buldurdu ve yanına gelmesi için davet gönderdi. Selahaddin bu esrarengiz kişinin kim olduğunu, amacının ne olduğunu öğrenmek için daveti geri çevirmeyip Sinan ile tanışmak için gidecek. Sinan güçlü bir karakter arkadaşlar. Dağılmak üzere olan batinleri derleyip toparlamış, eski gücüne kavuşturmuştur. Hatta Hasan Sabbah'tan daha zeki, daha acımasız ve çok daha sapkın olduğu belirtilir. Yani Selahaddin'in karşısındaki güç şu an Haçlardan daha tehlikeli. Selahaddin şu an için hemen düşman olmayacak. İşin aslını astarını, Sinan'ın amacını öğrenmeye çalışacak. Hatta Sinan bu ilk tanışmada Selahaddin'in işine yarayacak bilgiler verirken Sinan Selahaddin'i yana çekmek isteyecek. Selahaddin de bazı meseleleri çözmek için Batinilerden faydalanmak istiyor. Kudüs Kralı Baldwin, Viktoria ile Gregor'un bir şeylerin peşinde olduğunu, ona darbe yapıp hatta öldürmeyi bile planladıklarını anladı. Baldwin radikal bir karar vererek hem Zengiler ile dost olmayı hem de Victoria'dan kurtulmayı düşünmekte. Bunun için Nurettin Zengi'ye Viktoria ile Selahaddin'i evlendirmeyi teklif etti. Nurettin Zengi bu konuda karar vermeyip Selahaddin'e soracaktır. Selahaddin de zaten böyle bir şeyi kabul etmez.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.